Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 10 Ağustos tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, tuttuğunuz takımın transfer etmesini en çok istediğiniz futbolcu kim? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Arjantin basınındaki haberlere göre Atletico Madrid'in hedefinde Manchester City forması terleten Julian Alvarez bulunuyor. Golcü oyuncu için kısa sürede harekete geçmek isteyen İspanyol ekibinin 100 milyon euroyu gözden çıkardığı belirtildi. Geride kalan sezonda Manchester City formasıyla 54 maça çıkan Alvarez 19 gol 13 asiste imza atmıştı. Güncel piyasa değeri 90 milyon euro olan 24 yaşındaki Arjantinli oyuncunun 2028 yılına kadar Manchester City ile sözleşmesi devam ediyor. Ancak golcü oyuncunun da ikinci adam olmak istemediği için takımdan ayrılmaya sıcak baktığı aktarıldı. Marsilya forması giyen golcü futbolcu Aubameyang kariyerine Suudi Arabistan'da devam etmeye hazırlanıyor. Golcü futbolcu Suudi Arabistan ekiplerinden Al Qadsiah'la anlaşma sağladı. Suudi Arabistan ekibine 2 yıllık imza atacak olan Aubameyang, Al Qadsiah'ın Marsilya ile anlaşmasını bekliyor. Marsilya'da geçen sezon 51 maçta sahaya çıkan deneyimli yıldız 30 gol attı ve 11 tane asist yaptı. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olarak gösterilen 35 yaşındaki oyuncunun Arabistan'da senelik 20 milyon euro kazanması bekleniyor. La Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre Roma Villarreal forması giyen Alexander Sörloth'u kadrosuna katmak istiyor. Haberde İspanyol ekibinin 38 milyon euroluk serbest kalma maddesi olan 28 yaşındaki golcü için 20-25 milyon euroluk bir teklifi kabul edeceği belirtildi. Öte yandan Norveçli golcünün de İtalya'ya transfer olmaya sıcak baktığı kaydedildi. Bu transfer için kısa süre içinde sıcak gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Villarreal'de 41 maça çıkan 28 yaşındaki forvet 26 gol ve 6 asistlik performansa imza atmıştı. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Sağ bek bölgesine alternatif bir isim arayışında olan Trabzonspor'un Bünyamin Balcı'yı listesine aldığı belirtildi. Abdullah Avcı'nın da onay verdiği başarılı oyuncu için Fırtına'nın bu hafta içinde Antalyaspor'un kapısını çalması bekleniyor. Geride kalan sezonda kırmızı beyazlı ekiple 26 maça çıkan başarılı savunmacı 1 gol 4 asiste imza atmıştı. 3 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan 24 yaşındaki savunmacının 2027 yılına kadar da Antalyaspor'la sözleşmesi devam ediyor. Bünyamin'in de Bordo Mavili ekibe gitmeye sıcak baktığı belirtildi.
Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ın Kongolu forveti Muleka Suudi ekiplerinin radarına girdi. Yıldız isim için daha önce de Beşiktaş'ta temasa geçen ismi belirtilmeyen Körfez ekibinin 24 yaşındaki oyuncunun durumunu yakından takip ettiği ve kısa süre içinde Kartal'a teklif yapacağı öğrenildi. Beşiktaş'ın Muleka için 7-8 milyon euroluk bir bonservis belirlediği ve bu rakamın altındaki teklifleri değerlendirmeye almayacağı da aktarıldı. Geçen sezon Beşiktaş formasıyla 47 maçta sahaya çıkan Jackson Muleka 9 gol 2 asiste imza atmıştı. Beşiktaş kanat transferi için yeniden Steven Berghuis'i gündemine aldı. Siyah beyazlı ekibin teknik direktörü Giovanni Van Bronckhorst'un transfer listesine göre hareket eden Beşiktaş, sağ kanat için Ajax forması giyen Berghuis'le görüşüyor. Ajax'la bir yıllık kontratı kalan 32 yaşındaki futbolcu için iki kulüp arasındaki görüşmelerin önemli bir seviyeye geldiği de ifade edildi. Berghuis Ajax formasıyla geride kalan sezonda 29 maça çıktı. Bu maçlarda 8 gol kaydeden 32 yaşındaki oyuncu 10 tane de asiste imza attı. Kartal, Stuttgart'ın Fransız stoperi Dan Axel Zagadou'yu gündemine aldı. Beşiktaş'ın 25 yaşındaki futbolcunun durumunu yakından takip ettiği ve önümüzdeki günlerde oyuncunun menajeriyle bir görüşme gerçekleştireceği öğrenildi. Güncel verilere göre 10 milyon euro değer biçilen tecrübeli futbolcunun Bundesliga ekibiyle olan kontratı 2026 yılında sona erecek. Geçen sezon Alman ekibiyle 22 maçta sahaya çıkan Fransız savunmacı söz konusu maçlarda bir gole imza attı. Yıldız oyuncu hava toplarındaki etkisiyle dikkat çekiyor. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe transfer çalışmalarını sürdürürken Arap medyası tarafından müthiş bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre Sarı lacivertli ekip Al Ittihad'ın Fransız yıldızı N'Golo Kante ile ilgileniyor. Ana mevkisi ön libero olan Kante, merkez orta saha pozisyonunda da görev alabiliyor. 2026 yılına kadar Arap ekibiyle sözleşmesi devam eden Kante'nin bir yıl kiralık olarak Fenerbahçe'ye gelebileceği belirtiliyor. Geçen sezon Al Ittihad formasıyla 46 resmi maçta görev alan Fransız yıldız sezonu 4 gol 6 asist ile tamamlamıştı. Kante'nin 9 milyonlukta piyasa değeri bulunuyor. İddiaya göre Fransız ekibi Marsilya'dan 15 milyon euro bedelle transfer edilen Cengiz Ünder'in yol ayrımında olduğu belirtildi. Sarı lacivertli yöneticilerin geçen sezon beklentilere tam anlamıyla karşılık veremeyen futbolcu için gelecek teklifleri değerlendirme kararı aldığı ifade edildi. Mourinho'nun da futbolcunun satışına onay verdiği belirtiliyor. Fenerbahçe'nin 27 yaşındaki Cengiz Ünder için en az 10 milyon euro gelir beklediği de öne sürüldü. Toplamda 12 gol katkısı yapan futbolcunun Fenerbahçe ile 2027 yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor.
Fenerbahçe için dev takas iddiası geldi. Manchester United'ın Jadon Sancho'yu Fenerbahçe'ye önerdiği belirtildi. Sarı lacivertli ekipten Ferdi'yi isteyen Kırmızı Şeytanların milli yıldıza karşılık Sancho'yu gözden çıkardığı aktarıldı. 30 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan İngiliz oyuncunun Manchester United'la 2026 yılına kadar sözleşmesi de devam ediyor. Geride kalan sezonun ikinci yarısında Borussia Dortmund'a kiralanan 24 yaşındaki oyuncu Alman ekibiyle 21 resmi maçta görev alırken 3 gol 2 asiste imza atmıştı. Bu iddianın bu hafta içinde netleşmesi bekleniyor. Son olarak Galatasaray, sarı kırmızılı ekip Lille sözleşmesi sona eren Yusuf Yazıcı için yeniden kolları sıvadı. 27 yaşındaki orta saha oyuncusunun menajeriyle masaya oturan Galatasaray teklifini sundu ve beklemeye geçti. Başka kulüplerden de teklif alan yıldız futbolcunun Galatasaray'a gelmek istediği ancak kesin kararını önümüzdeki hafta vereceği kaydedildi. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan Milli Yıldız, geride kalan sezonda Lille formasıyla tüm kulvarlarda 42 maçta görev alırken 12 gol 4 asiste imza attı. Yusuf'la Milan ve Arap kulüplerinin yakından ilgilendiği belirtiliyor. Galatasaray orta saha transferinde rotasını Rusya'ya çevirdi. Habere göre sarı kırmızılı ekip Zenit forması giyen Wendel Silva için transfer pazarlığına başladı. 26 yaşındaki orta saha oyun tarzı olarak Fred'e benzetilirken Galatasaray cephesi hem oyuncu hem de Rus ekibiyle bonservis görüşmelerini sürdürüyor. Wendel geride bıraktığımız sezon Zenit formasıyla 35 maçta 4 gol 9 asistlik performans sergilerken geçtiğimiz günlerde Krasnodar'la oynanan Süper Kupa maçında 1 gol 2 asist yaparak takımının kupaya kazanmasında başrol oynamıştı. Galatasaray'ın transfer görüşmesi yapmak için izin verdiği Kerem Aktürkoğlu, Real Sociedad'la bir kez daha masaya oturacak. Suudi Arabistan kulüplerinin de kadrosuna katmak istediği Milli Yıldız, kariyerine şimdilik Avrupa'da devam etmenin planlarını yapıyor. Galatasaray'ın ise Kerem'den 14 milyon euro gibi bir bonservis beklentisi bulunuyor. Real Sociedad eğer Kerem'le anlaşırsa Galatasaray'a 9 milyon euroluk bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı ekip her ne kadar Kerem'e kolaylık sağlama sözü verse de bonservis pazarlıklarının da zaman alacağı tahmin ediliyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.